Yozgat'ta Yeşilay Haftası kutlanıyor uzunca bir aradan sonra.
Evet.
Bize bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Yeşilay 1920 yılında kurulan bir kuruluş. 3-4 sene evvelsine kadar Türkiye genelinde 30 ilde teşkilat olan bir kuruluştu, şubesi vardı. Son 2 yıl içerisinde bu şube sayısı 120'ye çıkmıştır. Dolayısıyla Yozgat'ta da bir şube açma teklifi bize geldiğinde bu bonzai olaylarından sonra, gençlerimizin ölümünü gördükten sonra biz de bu işe gönüllü olduk. Yozgat'ta Yeşilay'ımızı, şubemizi açmış olduk. Açtık. Kasım ayından itibaren de faaliyetlerimize başladık. Çok yeniyiz daha. İlk defa da bir böyle 1-7 Mart'ta Yeşilay Haftası kutluyoruz. Bu yürüyüşle inşallah kendimizi Yozgat'ta tanıtmış olacağız. Bundan sonraki faaliyetleri de hep beraber göreceğiz, hep beraber yapacağız. Bu bir gönül işidir. Buna herkesin katkı sağlaması lazım. Sadece şubede olanlarla olmaz. Ben tüm Yozgat ve Yozgat'ta hemşerilerimizi Yeşilay dostu ilan ediyorum. Valimizden tüm vatandaşlarımıza kadar. Hep beraber bu işi götüreceğiz. Yardımlarınızı da bekliyorum bu konuda, basında dahil. Buyurun.
Buradasınız. Yeşilay size ne anlam ifade ediyor?
Yeşilay bize sağlıklı yaşam, yani bu hayatın bizim olduğunu, geleceğimiz için sigara, alkol kullanmamamız gerektiğini anlatıyor. Herkesi de sigarayı bırakmaya davet ediyorum. Alkol içmemelerini, özellikle gençliğin kötü alışkanlıklar edinmemelerini istiyorum. Bir anne olarak ve bir eğitim hemşiresi olarak.
Yeşilay'la ilgili.
Bence içki ve sigara bağımlılığı Türkiye'nin kanayan bir yarası. Buna da özellikle gençlerimizin dikkatli olması gerekiyor ve asla bu bağımlılıkları kazanmamaları gerekiyor.
Haftası münasebetiyle buradasınız. Siz de kurum olarak destek veriyorsunuz bu faaliyetlere. Neler söylemek
Evet, Halk Sağlığı Müdürlüğü olarak biz de Yeşilay Derneği'nin düzenlemiş olduğu organizasyona katkıda bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi Mart ayının ilk haftası Yeşilay Haftası olarak etkinlikleri yapılmaktadır. Bildiğiniz gibi alkol, sigara kullanımı, uyuşturucu ve madde bağımlılığı önemli halk sağlığı problemlerinden birisidir. Bununla etkin mücadelede sadece Yeşilay Derneği'ne değil, Halk Sağlığı Müdürlüğü'ne değil, bütün kurumlara görevler düşmektedir. Biz de bu algıyı oluşturabilmek için, insanlarda bu farkındalığı yaratabilmek için böyle bir etkinlik düzenledik. Bu konuya dikkat çekmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi madde bağımlılığı, alkol kullanımı sadece bireyi değil, sonuçlar itibariyle toplumda da felaketlere sebep olmaktadır. Amacımız bu tür bağımlılığı olan kişileri bağımlılıklardan kurtarmak, tedavi etmek ve huzurlu, sağlıklı bir toplum oluşturabilmektir.
Sağlıklı yaşam. Onun dışında bağımsız, yani bağımlı olmadığımız zaman daha sağlıklı bir yaşam süreceğimiz için bana sağlıklı yaşam dışında pek bir şey ifade etmiyor açıkçası.
Sağ olun. Bu yürüyüş konusunda bize yardımcı olan Halk Sağlığı Müdürümüze ve personeline başta olmak üzere katılan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu bir başlangıçtı. İnşallah önümüzdeki senelerde, önümüzdeki Mart'larda 1-7 Mart arası tarihlerinde hep beraber Yeşilay'ın daha fazla etkinliklerini göreceğiz. Şimdi İtalyan bir fotoğraf sanatçısının uyuşturucu kullanımı ile ilgili resimleri var alanda. Onları seyretmeye davet ediyorum. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Resimlerden çarpıcı görüntüler alabilirsin. Yani öyle şunu yapamıyoruz yani. Mesela bu şeyi yüzündeki ifadeye bakın. Yani yüzündeki ifade her şeyi anlatıyor zaten.